Kendini Mayıs zanneden bir on sekiz Haziran Babalar Günü'nden selamlar, sevgiler, kıymetli gurmeler. Gene klasik e, otomobil kulübümüz Riders and Brothers'la birlikte bu defa etkinliğimizi Armada'nın karşısındaki, Ankara Armada'nın karşısındaki Big Chefs'te yapalım dedik. Ve burada topladık arabalarımızı ve babalarımızı. Öncelikle kendim de dahil, kendi babam da dahil olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Hayata, dünyevi hayata veda etmiş, ebediyete intikal eden tüm babalarımızın da gene toprakları bol olsun, mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin diyorum. Bakalım şimdi bugün kimler katılmış, size kısaca onları bir görüntüleyeyim. Ümit kardeşimizin cayır cayır yanan kırmızı elli yedi direkli sedan Bel Air'i baş köşede yerini almış. O kadar salon salamanja, o kadar kocaman bir şey ki tabi mekanın önündeki yere pek sığdırmak başarılı olmamış. Kendisine müstesna bir yer ayrılmış. Hakan Bey dostumuzun Volvo iki yüz kırk kutu kasasını görüyoruz. O da etkinliklerin gediklilerinden, grup yönetiminden bir dostumuz, arkadaşımız. Yanında Turan kardeşimizin çok büyük çabalarla topladığı Transporter Split Window'unu görüyoruz. T bir, namı diğer Bully. İnanılmaz şirin bir otomobildir malumunuz. Hippilikle, hippilerle bin dokuz yüz yetmişli yılların çiçek çocuklarıyla özdeşleşmiş bir araçtır kendisi. Arkadan hava soğutmalı bir motora sahiptir. İçi tamamen bir camper olarak restomod yapılmış. Yani arkada, e, arkadaşlarıyla, ailesiyle birlikte dostumuz, e, gidip kamp faaliyetlerini birlikte gerçekleştirebilecek bu aracıyla. Çok çok şirin. Hippiler hakkında da kısa bir bilgi vermek gerekirse, hippi jenerasyonu şöyle oturtturalım. altmışların sonundan itibaren, altmış sekiz yılından itibaren genel düzene, genel sisteme isyan ederek barış isteyen bir gruptu, topluluktu. Bunlar Avrupa ülkelerinden yola çıkarak İstanbul'daki Pudding Club'da buluşurlardı. Orada yedikleri pudinglerin ardından otobüslere ve bu tarz venlere doluşarak Katmandu'ya doğru yola çıkarlardı. Orada Budizm'de ararlardı barışı.
Şimdi devam edelim. Yanında da altmış dokuz Impala'yı görüyoruz. Namı diğer Ace of Spades, yani maça ası. Bu grubun kurucusu, başkanı, her şeyi Deha hocamızın özel custom hazırladığı bir cihaz. Tamamen elde şekillendirilmiş bir kaportası bulunuyor. Boyası var diyemiyorum çünkü boyası yok, kasten yok. Böyle bir rusty bir imaj yaptı kendisi buna. Üzerinde çeşitli sanatçılarca yapılmış dövmeleri falan da bulunmakta. Ankara'da bilinen namlı bir otomobil kendisi. Yanında grubun en gençlerinden bizim Jaguar X-Type'ı görüyoruz. iki buçuk V altı All-Wheel Drive dört çarpı dört. O da restorasyondan yeni çıktı. Yeni tamamladık restorasyonunu. Biz de bugün Gurme Mobil üç ile iştirak edelim bu toplantıya dedik. Yanında güzel bir Chevelle görüyoruz. Malibu namı diğer Chevrolet. Vinil top tavanı var. bin dokuz yüz yetmişlerin orta kısmının en aranılan otomobillerinden biriydi. Salon salamanje güzel bir otomobildir. Yanında bir diğer Malibu. Bu da yetmişlerin ikinci yarısı, seksenlerin başının station versiyonu. En önemli özelliği tabii bunun üzerinde bir üç yüz elli V sekiz motor bulunuyor. Small block. Çok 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 hoş. Ve yanında bir Cadillac görüyoruz. Bu da Hakkı Tatoğlu dostumuzun koleksiyonundan bir sedan Deauville. Çok çok hoş. Fleetwood, evet. Bu donanım olarak bir üstü Fleetwood donanımda. O da çok hoş bir rengi var. Bizim Jaguar'la takım diyebileceğimiz. Vinil tavanı da genelde kontrast renkte olur. Bununkisi gövde renginde. Üzerinde North Star mı vardı hocam bunun motor? Hakkı Bey, North Star mı vardı bunda? North Star'dan önceki motor mu var? dört dokuz North Star'dan önceki motor. Ve Chevy Apache bu etkinliklerin demirbaşlarından ve bir M K bir Golf görüyoruz. O da son derece sempatik, yaşsız bir otomobildir. O kadar uzun süre üretildi ki M K iki jenerasyonunda Golf devam ettirdi kendisini. Hatta M K üçün bile bir kısmında klasik kabrio olarak devam etti. Burada bir dudağı yerde, bir dudağı gökte yaklaşık altı metre uzunluğunda bir Cadillac görüyoruz.
Gene bir devasa bir Amerikan otomobili nasıl olur? Bunun göstergesi diyebiliriz kendisine. Onun yanında çok tatlı bir C yüz yedi görüyoruz. Mercedes S serisi kupe bin dokuz yüz yetmişli yıllarda seksen yılına kadar, yaklaşık seksen seksen bire kadar üretilmiş olan Mercedes'in en üst seri kupe otomobildir kendisi. Otomatik şanzımanlı, klimalı, döneme özgü renklerde kadife döşemelere sahip. Çok çok hoş. üç yüz elli S L C motor tipinde. Yani küçük bir V sekizi var. Yanında bir Mercedes beş yüz altmış S E C görüyoruz. Bunun yeni jenerasyonudur kendisi. Bruno Sacco tasarımlı ve Bruno Üstad'ın da R yüz yirmi dokuz ile birlikte en sevdiği iki tasarımından biridir. Bunda da donanım olarak dönemi için yok yok. En önemli alameti farikası şu kapıyı açtığınızda emniyet kemerlerini size elektrikli olarak getiren yardımcıları vardır. Ölümsüz, çok güzel bir tasarım o da. Gullideckel isimli, sadece bu jantların bile çok hayranları vardır. Hayranlık uyandıran klasik tasarımlı jantlara sahiptir. Direksiz bir kupe bu da. İki camı da indirdiğiniz zaman harika böyle bir yeknesak görüntü oluşur yan taraftan. Çok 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 güzel. Şimdi etkinliğe bu defa oldukça geniş bir katılım oldu. Haliyle mekan önüne bütün araçlar sığmadı. Bir kısmı da buraya taştı. Burada mesela nefis bir Volkswagen Variant görüyoruz. Bu da shooting brake olarak nitelendirebileceğimiz yandan tek kapılı son derece sportif ve şık tasarıma sahip bir dönem otomobili. Gayet de güzel bir kondisyonda. altmış üç Impala. O da güzel bir bikolor renk kombinasyonunda. Bu da Volkan kardeşimizin klasiği. Bunun için yüz yirmi dört kasa Mercedes'inden vazgeçmişti ama bu çok daha müstesna bir şey. Cihaz. Onu da hakkını yememek lazım. Üzerinde sıralı altı motor bulunuyor.
Karşısında bu defa üç yüz elli V sekiz motora sahip olan Onur kardeşimizin Impala'sını görüyoruz. Onda da air süspansiyonlar var. Tam bir lowrider tarzı, böyle red tarzı yaptı aracını. yüz yirmi üç kasa E serisini görüyoruz. Çok çok sağlam bir üretimdir. Yıllara meydan okuyan bir üretim. Ülkemizde de bir dönem üretilen Ford Taunus'u görüyoruz. Hoş bir tasarımı vardır. Özellikle kupelerini çok beğenirim. Yanında Avrupa'nın en Amerikanvari otomobil tasarımlarından biri olan on yedi M'de herhalde, değil mi? on yedi M'i görüyoruz. Bunlar da yirmi altı M'e kadar, yani iki nokta altı altı silindirli motora kadar üretim mevcuttu. Gayet yıllandıkça güzelleşen bir tasarım. Burada Ford Galaxy beş yüz görüyoruz. Her zaman söylediğim gibi farlarının hastasıyım. Süperpoze av tüfeklerini andıran farları vardır üst üste. Bir çift namluyu, hatta iki çift namluyu temsil eder benim nezdimde. Üzerinde bir small block fındık sekiz motor bulunuyor. iki yüz seksen dokuz kübik inçlik. Ve ülkemizde seri üretim ilk yerli otomobil diyebileceğimiz Anadolu görüyoruz. İngiliz Reliant firmasının mühendislik desteği, kaporta desteğiyle ve gene İngiliz Ford'unun Kent motorlarıyla donatılan son derece hoş, sportif bir tasarıma sahiptir. Gövdesi de fiberglass olduğu için zamanında bunları inekler yiyor diye dalga geçerlerdi ama uzun vadede sac otomobillerden pasa karşı, o otomobillerin kanserine karşı çok daha dayanıklı olduğunu kanıtlayan bu materyalle üretilmiş iyi ki de demiyor değiliz. Bir tanesi vinil tavana sahip, diğeri standart fiber tavana sahip. Ve son olarak Tolgahan kardeşimizin Stillen Edition Chevrolet Suburban'ını görüyoruz. Yürüyen bir kütle, yürüyen bir ev diyebileceğimiz boyutlarda. Gördüğünüz anda Amerikan ajanlarını, F B I'yi, C I A'yı çağrıştıran devasa bir otomobildir. Zaten burada nitekim F B I yazmakta.
Müthiş de bir kükreyişi var. Ve yanında da bir bin dokuz yüz seksenli yılların popüler Opel modellerinden Senatörü görüyoruz. Avrupalı otomobillerin o devirde olabileceği en büyük boyutlardan birine sahip. Biraz da etkinliğin yemekli kısmına dair size bir şeyler göstermiş olayım. Burada Armada A V M'nin karşısındaki Big Chefs'te toplanıldı. Herkes, ben de dahil, babasını aldı geldi. Güzel masalara yayılındı. Daha başkan burada. Babamız burada. Saygılar efendim. Sevgiler. Babalarımızı da bir tanıştıracağız değil mi? Şey yapacağız. Tamam, tamam, tamam. Bizim babamızı da bir gösterelim de videonun kapanışını öyle yapalım. Sevgili eşimle birlikte oturuyor şu anda.
Ah geldi çok şükür.
Geldim, geldim. Son olarak da en büyük babalar, en senior babaları bir araya getirdik. Klasik otomobillerimize nazır oturuyorlar ve geçmiş günleri çok güzel yad ediyorlar. Allah hepsine uzun ömür versin. Başlarımızdan eksik etmesin inşallah.